Arkadaşlar size hileyi göstereyim mi? Yani diğer videoda isterseniz yazın. Brawl Stars'ın hilesini istiyorsanız yazın. Hop, birinci zaferimizi aldık bile. Yani hileli istiyorsanız, hani yüklememi istiyorsanız, nasıl yüklenir öğrenmeyi istiyorsanız yazın yorumlara. İstiyorum yazın. Kanala abone olun. bin abonede sekiz yüz abone gibi ya da bir dahaki videoda göstereyim. Abone olmanız lazım. En az yedi yüz altmış abone de göstereceğim. Görmek istiyorsanız gerçek gerçek yani deneyeceksiniz, göreceksiniz. Yüklediğimde size de öğreteceğim. Brawl Stars'ın hilesi nasıl yüklenir falan. Sürgü hepsi çıkıyor. Ben yüklemiyorum çünkü ben şey yapmak istiyorum mesela. Ben gerçek kişilerle oynamak istiyorum. Hilecilerle değil. Yani sizi gerçek kişilerle yapmıyor ama yine hayır mesela oyunu yükleyen hilecilerle oynatıyor. Bir bakmışsınız izleyiciler yüz bin falan oluyor bazenleri. Ama işte öyle oluyor. Hileyi istiyorsanız söyleyin. Allah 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 Allah. Gelip bizi atamazsın değil mi lan? Evet. Hile istiyorsanız yorumlara yazın. İşte. Hepinize güle güle. Hile istiyorsanız yorumlara yazın, güle güle. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Size göstereceğim video için en az yedi yüz altmış ama sizden böyle sekiz yüz yirmi bekliyorum. sekiz yüz yirmi en fazla sekiz yüz yirmide ama ben ortalama diyeceğim sekiz yüz abonede hileyi göstereceğim. Hepinize güle güle. Like atmayı unutmayın. Güle güle.